Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. A yüz bir Market yirmi dört Şubat iki bin yirmi dört Cumartesi indirimli ürünler kataloğunu incelemeye başlıyorum. Banetti makarna çeşitleri beş yüz gram on dört liradan satılacak. Dardanel ton bonfile yüz beş lira. Galle kornişon turşu üç kilogram seksen beş lira. Galle karışık turşu üç kilogram altmış lira. Green Life baharat çeşitleri sarımsak, soğan tozu, reyhan adet fiyatları on lira. Yöremce esmer pilavlık bulgur bir kilogram on dokuz yirmi beş. Altunsa biber salçası çeşitleri altı yüz elli gram otuz altı lira. Dondurulmuş piliç ızgara kanat kilogram fiyatı doksan dokuz lira. Gedik dondurulmuş piliç kordon bleu yedi yüz gram yetmiş yedi lira. Nimet dondurulmuş mini pizza rulo börek beş yüz gram elli dokuz lira. Kellogg's Special Klasik tam buğday ve pirinç gevreği yedi yüz gram elli beş lira. Torku helva çeşitleri bir kilogram yüz on beş lira. Kuzucu kahvaltılık az yağlı taze peynir bir kilogram yüz on dokuz lira. İçim fit proteinli laktozsuz süt çeşitleri beş yüz mililitre otuz dokuz buçuk lira. Alpro yulaf içeceği beş yüz mililitre otuz beş lira. Enka yarım yağlı toz peyniri bir kilogram yüz elli dokuz lira. Sütaş ayran bir buçuk litre otuz yedi buçuk lira. Bahçıvan krem peynir beş yüz gram yetmiş beş lira. Çizi kraker çeşitleri yirmi iki lira. Ozmo çilekli bisküvi on bir buçuk. Aldiva gofret çeşitleri on dört buçuk. Ülker Hanemeller tuzlu kurabiye dokuz buçuk lira. Ülker Saklıköy Kavılca unlu bisküvi on bir buçuk. Aldive sandviç kek yirmi lira. Eti pizza kraker yedi lira. Torku şeftali aromalı soğuk çay on beş lira. Sarıyer şekersiz kola gazlı içecek bir buçuk litre on yedi lira. Molfix bebek bezi çeşitleri iki yüz altmış beş lira. Domestos ultra çamaşır suyu beş litre yüz yirmi beş lira. Komili sıvı sabun çeşitleri dört litre elli dokuz lira. Yumoş konsantre yumuşatıcı elli lira. Denta diş macunu çeşitleri on sekiz. Difaş Biodent koruma kapaklı diş fırçası çeşitleri kırk lira.
Lip gloss çeşitleri altmış lira. Çerezya tuzlu fıstık kuru yemiş bir kilogram yüz otuz dokuz lira. Çerezos süt mısır cips on dokuz buçuk. Eti Keyfince rulo gofretli çikolata yirmi üç lira. Eti Burçak Sultane üzümlü kepekli bisküvi on bir buçuk lira. Fenomen sert şeker lollipop üç lira. Eti çikolata çeşitleri on yedi buçuk. Nestle Antep fıstıklı çikolata çeşitleri yirmi beş lira. Nestle damak çikolata çeşitleri otuz iki buçuk. Milka çikolata çeşitleri seksen beş lira. Eti Cango karamelli bar çikolata on lira.